İkinci Akıllı Belediyecilik Zirvesi Bursa'da başladı. Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Balkan SİAD'ın önemli işbirliğiyle belediyeler iki gün boyunca Bursa'da akılcı yöntemleri bulmaya çalışacak. Belediyelerin nabzı Bursa'da attı. Akıllı belediyecilik nasıl yapılıyor? Bursa bu konuda işin neresinde? Türkiye'deki belediyelerin kaç tanesi akıllı? Bu sorulara iki gün boyunca Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde yanıt aranacak. Balkanlardan yirmiye aşkın, Türkiye'dense yaklaşık doksan belediye Bursa'da buluştu.
Özellikle Bursa çoğunluğu Balkanlardan, Anadolu'dan, Kafkaslardan ve değişik coğrafyalardan gelen göçmenlerden oluşan önemli bir şehir. Göçmen vatandaşlarımızın memleketleriyle kurduğumuz sıkı bağlar sayesinde akrabalık yeniden canlanıyor ve özellikle e, şu anda da yurt içinden ve dışından Bursalı otuz yedi kardeş şehrimiz var. Vatandaşlarımız köklerini yeniden tanıma fırsatı buluyorlar ve özellikle Bursa olarak Balkanlardaki restorasyonunu tamamlamış olduğumuz Osmanlı İmparatorluğu'na kalan e, ilk dönem tarihi eserler bu projelerin örneklerinden.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe aynı zamanda Marmara Belediyeler Birliği'nin başkanlığı görevini de yürütüyor. Bu anlamda Bursa'nın örnek olduğu fikrinde. Katılan belediye başkanlarına Bursa'da belediyeciliği anlatıp yeni fikirlerini paylaştı.
Sizleri bu zirvede aramızda görmekten, akıllı şehirlere doğru adımlarımızı birlikte atmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Akıllı Belediyecilik Zirvesi ile başta Büyükşehir Belediyeleri olmak üzere ülkemizdeki tüm belediyelere kamusal hizmet üretirken teknolojinin akıllı kullanımını, kullanımı ile fark yaratacakları hizmetleri buluşturacağımız bir platform olmayı hedefliyoruz. Bugün burada akıllı şehir nedir, akıllı belediyecilik nedir bunları konuşacağız. Evet, iki bin yirmi üç vizyonu çerçevesinde şehirlerimizin en önemli problemi olan akıllı ulaşım sistemlerinin tüm detaylarıyla burada ele almış olacağız.
Zirve iki gün boyunca sürecek. Kentlerin ulaşımından deprem risklerine, yeşil alanlarından sağlık koşullarına kadar benzeşen yönleri ve öneriler paylaşılacak. Belediyeciliği akıllı kılan öğeler masaya yatacak. O öğelerden en önemlisi sağlıklı kentleri kurabilmek. Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu ise bu konuda bakanlığın yeni bir çalışma yaptığından söz etti.
Olduğu kadar takip edebiliyor. Şimdi yeni getirdiğimiz yapıda e-nabız, yani kişinin sağlıkla ilgili bütün verileri akıllı telefonunda var. Bütün verileri. Hangi tarihte nerede M R çektirmiş, hangi laboratuvar tetkiklerini yaptırmış, bu kendisinde veri güvenliği, hangi hekimine ne kadar vermek istiyorsa, hangi bu düzeyde kiminle paylaşmak istiyorsa bütün verilerini, Amerika'da rahatsız olduğu, cebindeki veriler, dört yıldır diyabet hastası, diyabetle ilgili kullandığı ilacı, yaptırdığı tetkikleri, aldığı e, tedavi hizmetleri, bütün bunları yanında taşıyan.